Arkadaşlar, öncelikle selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ufak Uludağ'da, İngilizcesi road trip, Türkçesi ise yol gezisi tarzı ama mountain trip de diyebiliriz. Dağ gezisi yapacağız. Neden İngilizce konuştum hiçbir fikrim yok, böyle aklıma geldi yaptım. <laughs> Allah Allah. Ah. Neyse, saçmalaşmadan videonun ana başlığına gelelim. Ee, bildiğiniz gibi yayınlara ve videolara ara vereceğimi söylemiştim. Ama fark ettiyseniz ee, ara verdim ve hafta son haftanın son günündeyiz. Pazar günündeyiz. Ve hiçbir şekilde ne video ne yayın, hiçbirisi gelmedi, biliyorum, farkındayım. Ee, bunun sebebi çok dolu olmam programda. Zannedersin iş adamıyım ama gerçekten doluydum. Yani bir sürü arkadaşımla görüştüm. Bir sürü yerlere gittik, gezdik. Annemle bir yerlere gittik falan. Öyle olunca da yani rahat bir şekilde video veya yayın yapamadık, üretemedik. Gökhan abinizin de bir sürü işi olunca ana video fikri de uçtu gitti. Ona da o sıkıntılarının, düşündükleri şeylerin arasında hadi gel şunu şunu yapalım diyemedim. O yüzden de size böyle hem yol gezisi yapalım dedim, hem de şöyle bir kar göstereyim. Sonuçta eee, içinizde sıcak iklimde yaşayan insanlar da var. Karı çok zor gören insanlar var. Karı evinize ayağınıza getirdim. Ay, şöyle de gittim. Şöyle de çekeyim biraz daha. Bakın bu da Uludağ'ın e, tepesinden e, çıkan, oturarak çıkılan, daha da tepeye çıkan bir teleferikimsi tarzda bir şey yani. <laughs> Teleferik de yani bu teleferik normalde kapalı oturulan, ama bu açık olan tarzı. Filmlerde gösterilen. Şöyle affedersiniz ama saçma salak müzikler dinleten bir mekan. Gerçekten çok kötü müzikleri var. Yani şu anda biraz kulağa hoş gelebilir duyuyorsunuz ama yani gerçekten yani şurada şu ağacın orada, oraya çıkacağım şimdi. Arkadaşım orada. Bir şeyler yapacağız. Böyle e, mangal tarzı bir şeyler. Ama e, Çıkması da zor. Hem de bir de buradan müzik vuruyor saçma sapan. İnanılmaz kötü müzikler çaldılar. Bir, bir buçuk saattir oradayız. Kafamızı şişirdiler müziklerden dolayı. Neyse. Bunu söylenmek için açmadım. Şuradan da kaymak istiyoruz. Ama yok ya, oradan kayılmaz. Orası çünkü kayak pisti. Bizde o kadar <laughs> para yok kardeşim. Ay ay. Böyle gezerken görürken size de şöyle video açayım dedim. Ay. Yayınlar, videolar haftada bir dedik. Haftanın son gününe sarktı. Ben büyük ihtimal bunu direkt atacağım. Hiç kırpmadan, ellemeden eve gidince direkt yükleyeceğim. İçten samimi bir video. Yani gerçekten ee, beni seven bir insan bu videoyu e, böyle biraz boş yapmış gibi de gelebilir ama rahat bir şekilde izler. Çünkü e, sohbet var, muhabbet var. Etrafta güzel görüntü var. Sis var birazcık da bu arada. Şu anlık pek fazla yok. Ay ay. Ama böyle videolar genelde izlenmez biliyorum. Çünkü özene bözene çektiğim bir e, video değil. Ama gerçekten içimden geldiği gibi çekmek istiyorum. Bakın şu tırtıklı yolda çok güzel duruyor. Şöyle çıkıyoruz. Bakalım. Abi çok güzel bir yer. Yani Bursa'ya gelirseniz, Bursa'ya bile olmasa bir dağ havası alın. Bir kar havası zaten alıyorsunuzdur. Ama böyle çok kar tutmayan yerde oturuyorsanız, yaşıyorsanız kar havası alın. Bir kendinize şöyle bir şart koşun. Deyin şuraya şunu şunu yapacağım, şuraya şuraya gideceğim. Yani ne kadar para olursa olsun biriktirdiğinizi harcayın. Ama böyle faydalı şeylere, böyle mutlu olabileceğiniz, gezince eğlenebileceğiniz şeylere harcayın. Yani gidip de saçma sapan şeyler yapmaktansa kendinize faydalı şeyleri yapın. Ee, şimdi böyle konuşuyorum da ara sıra benim de yaptığım şeyler var. Tabii ki istek doğrultusunda kendimize faydası olmasa bile eğlendiren şeylere para da harcıyoruz ama yani yaptığımı yapmayın, dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diye bir laf var. Gerçekten öyle yani. Şu manzara çok bir şey değil. Gidiş dönüş öğrenciye yetmiş. Tam eğer bir öğrenci değilsiniz, büyük bir insansınız da yüz otuz lira.
yüz otuz liraya gidiş dönüş buraya gelebilirsiniz. Çok güzel. Öğrenci ise yetmiş lira. Bursa içinde yaşıyorsanız, üşeniyorsanız üşenmeyin. Gerçekten gelin. Eğer ki Bursa içinde yaşamıyorsanız biraz para biriktirin. Farklı şeyler, farklı şehirlere de gidebilirsiniz. Yani yeter ki gezin. Birazcık etrafı görün. Evden çıkın. Gerçekten ben de çünkü on beş on altılı yaşlarımda hep evde oturdum. Yani adam akıllı dışarı çıkmazdım. Şimdi eve çok girmeyi sevmiyorum. Tabii ki giriyorum eve. Yani <laughs> evde güzel bir yer. <laughs> Ama yani biraz gezmek istiyorum. Sonuçta o kadar yıl geçmiş ve hiçbir şey göremeden geçirmişiz. Bakın. Bakın şuraya bakın. Şuradan dik çıkmak zorundayım. Kayıyorum. Kamera da kayıyor tabii ki. Bir elimde poşet var. Bir elimde kamera var. Böyle gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Bugünlük, e, videomuz bu kadar olsun. Şurada da bitirelim. Şöyle. Kendinize dikkat edin. Bakın kayan bir insan var. Böyle hayatı eğlencesine yaşayın. Dertleriniz, tasalarınız inşallah hiçbir zaman olmaz ama olacak. Kendimizi kandırmaya gerek yok. Ama yine de hayatı mutlu bir şekilde yaşayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda veya yayınlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.